Farklı piyasalardaki varlıkları alıp satmayı isteyen ama her piyasa hakkında yeterli teknik analiz bilgisi olmayan kullanıcılar için Copy Trade adı verilen güzel bir yöntem bulunuyor. Bugün sizlerle birlikte Copy Trade'in ne olduğunu ve Bitget'in kısa sürede popülarite kazanan yenilikçi işlem platformu Bitget Spot Copy Trade'i inceleyeceğiz. Copy Trade, kripto piyasasına yeni giren her yatırımcının hemen yatırım yapmasına olanak sağlayan özel bir işlem programıdır. Aktif işlem yapmak için yeterli deneyimi veya zamanı olmayan kullanıcılar sistemin uzman traderları tarafından kendileri için verilen emirleri kopyalamasına izin verir. Peki Bitget Spot Copy Trade nedir? Copy Trade 2017 yılında Bitget'le kripto alanına ilk girişinden bu yana popüler bir araç haline geldi. Bitget'in sunduğu Spot Copy Trade özelliği şu ana dek 80 binden fazla trader, 338 bin takipçiyle 42 milyonu aşan karlı işlemin yapıldığı bir uygulama olarak öne çıkıyor. Bu uygulamadaki temel ilke belirli bir trader'ın yürüttüğü tüm işlemleri kopyalamak. Eğer işlemlerini kopyaladığınız trader kazanırsa siz de kazanıyorsunuz. Onlar kaybederse siz de kaybediyorsunuz. Bunun yanı sıra işlemleri kopyalamanın ardındaki mekanizmalar o kadar basit değil. Alım satımlar yüzdeye dayalı olarak yapılıyor çünkü portföyünüzün yalnızca bir kısmını trader'a bağlıyorsunuz. Bitget her profesyonel trader'ın işlemlerinin genel bir görünümünü ve önemli noktalarını kullanıcılara sunar. Bu nedenle kullanıcılar onları takip ederken doğru kararı verebilir ve işlemleri hemen deneyimleyebilir. Peki para verip başkasına güvenerek gerçekleştirdiğiniz bu alım satım işleminde güveneceğiniz trader'ı nasıl seçeceksiniz? Öncelikle uzun bir süre boyunca bir trader'ın performansını takip edin. Kontrol ettiğiniz süre ne kadar uzun olursa sizin için o kadar iyi. Uzun bir işlem geçmişine sahip olmak piyasanın yükselişte veya düşüşte olduğu durumlarda trader'ın performansı hakkında fikir verebilir. Bir diğer dikkat etmeniz gereken özellik trader'ın düzensiz sonuçlardan ziyade tutarlı sonuçlar gösteriyor olması. Bunu belirlemenin hızlı yolu trader'ın geçmiş performans grafiğine bakmaktan geçiyor. Eğer grafik yavaş yavaş artıyorsa takip etmek için uygun bir adaya bakıyor olabilirsiniz. Eğer düzensiz, ani yükselmeler varsa copy trading yapmak için başka bir trader arayışına girmelisiniz. Bununla birlikte birinin geçmiş işlem hacmine bakarak ne tür bir trader olduğu hakkında fikir edinebilirsiniz. Traderların işlem hacimleri tutarlı kalırsa sağlam bir stratejileri olduğunu ve ara sıra düşüş olsa bile işe yaradığını bildikleri bir stratejiye bağlı kaldıklarını gösterir. Eğer trader'ın hacminde büyük bir dalgalanma varsa trader'ın stratejisinden emin olmadığını ve aşırı risk alabileceğini gösterebilir. Doğru trader'ı bulmak için dikkat etmeniz gereken son özellik ise takipçilerin trader'dan ne kadar emin olduğunu kontrol etmek olacaktır.
Trader iyi miktarda para yatıran takipçiler tarafından mı takip ediliyor? Bu takipçilerin trader'a güvendiği anlamına gelir. Peki Copy Trade'in avantajları nelerdir? Bitget tüm traderlar ve işlemlerinin dikkatle izlendiği, iyi bilinen, güvenli bir platformdur. Veriler tamamen şeffaftır ve kullanıcıların aralarından seçim yapabilecekleri yüzlerce profesyonel trader bulunmaktadır. Takipçiler istedikleri zaman karlarını çekebilir, zararlarını sonlandırabilir ve sermaye dağılımlarını ayarlayabilirler. Bitget'in Copy Trade özelliği takipçiler için avantajlar sunduğu gibi traderlar için de belli başlı bazı avantajlar sunuyor. Bitget platformunun traderları her başarılı işlem sonunda takipçilerinin karlarının %10'una kadarını alırlar. Ayrıca karlarını en üst düzeye çıkarma ve kripto topluluğunda itibarlarını arttırma fırsatına da sahip olurlar. O zaman size karlı işlem yapmak için gereken ipuçlarını vereyim. Karınızı maksimize etmek için aynı anda birden çok trader'ı takip edin. Bitget Spot Copy Trade takip ettiğiniz trader otomatik olarak pozisyonlara girip çıkıyorsa sizin de aynısını yapmanızı sağlar ve dolayısıyla piyasayı yakından takip etme ihtiyacını ortadan kaldırır. Daha fazla trader'ı takip etmek ve birçok stratejiyi birleştirmek daha yüksek kar elde etmenize yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra yetenekli bir trader bulursanız hem ayı yönlü hem de yatay bir piyasada tutarlı kazançlar sağlayabilirsiniz. Bu traderlar genellikle riskleri net bir şekilde kavrar ve titizlikle yönetirler. Demin de bahsettiğim gibi bulduğunuz yetenekli trader'ı yakın takibe alarak geçmiş işlemlerini ve kazançlarını takip edin. Sonuç olarak tüm bunları yerine getirirseniz Bitget Copy Trade özelliği kesinlikle hayat kurtarıcı olabilir. Buradaki en önemli faktör riskinizi yönetmek ve çeşitlilik sağlamaktır. Peki Bitget'te nasıl copy trade yaparım diye düşünüyorsanız hiç dert etmeyin. Videomuzun kalan kısmında sizlere Bitget'in copy trade özelliğini nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle takipçi olarak başlamak ve diğer traderların emirlerini kopyalamak için Bitget Copy Trade sayfasına gitmeli ve ardından spot işlemleri seçmelisiniz. Listeden toplam bakiye, işlemler ve takipçi sayısı gibi bilgilere göre en beğendiğiniz trader'ı seçebilirsiniz. Kararınızı verip trader'ınızı belirledikten sonra kopyala butonuna dokunun. Şartları ve koşulları da kabul ettikten sonra site sizi son düzenlemeler için ayarlar sayfasına yönlendirecek. Yönlendirildiğiniz sayfadan işlem paritelerini seçebilir, seçimleri kaldırabilir veya belirli bir trader'ı nasıl takip etmek istediğinizi düzenleyebilirsiniz.
Takip ettiğiniz trader satın alım yaptığında sabit bir miktarda yatırım yapmayı seçebilir ve trader'ın emirlerine göre belirlediğiniz oranda varlık alınmasını seçebilirsiniz. Risk yönetimi bölümünde kar al, kayıp durdur ve maksimum yatırım gibi ayarları da bulmanız mümkün. Daha detaylı ayar yapmak için isterseniz gelişmiş ayarlar kısmından bu parametreleri işlem paritelerine göre düzenleyebilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra takip et butonuna dokunarak seçtiğiniz trader'ı takip etmeye başlayabilirsiniz. Bu ayarları daha sonra profil sayfanızdan istediğiniz gibi istediğiniz zaman değiştirme özgürlüğüne de sahipsiniz. Copy Trade işlemlerin butonuna tıklayarak profil sayfanıza girebilir ve takip ederek yaptığınız tüm işlemleri ve verdiğiniz emirleri de görebilirsiniz. Ben takipçi olarak değil trader olarak başlamak istiyorum diyenleriniz varsa başvuru esnasında açık spot emrinizin olmaması, takip listenizde herhangi bir trader'ın yer almaması ve aktif strateji olmaması gerekiyor. Bu şartları karşıladığınız takdirde Copy Trade sayfasında yer alan Trader Ol butonuna tıklayarak başvurunuzu başlatabilirsiniz. Bu esnada iletişim bilgilerinizle birlikte geçmişe dönük işlem kayıtlarınızı sağlamanız gerekecek. Başvurunuza onay geldiği ve trader olduğunuz takdirde otomatik olarak sözleşmeli copy trader olacaksınız. Eğer spot copy trader olmak istiyorsanız yine ayarlar menüsüne giderek spot copy trade'i seçmeniz yeterli olacaktır. Ancak sadece bununla bitmedi. Başvurunuz onaylandıktan sonra trader olarak listelenebilmek için Bitget Spot işlem hesabınızda en az 500 USDT değerinde varlık bulunmalı. Bunun yanı sıra en az bir spot copy trade işlemini tamamlamış olmalı ve en az bir spot işlem paritesini açmış olmalısınız. Trader olarak emirlerinizi takip eden takipçilerinizin bu emirlerden elde ettikleri kardan pay alma hakkına sahipsiniz. Ancak kar paylaşım oranınız kilitlediğiniz BGB miktarı ile orantılı. Tüm karlar USDT cinsinden hesaplanır ve sizi takip eden tüm takipçilerinizin emirlerinin kapatılmasıyla tarafınıza dağıtılır. Trader olarak satın alınan tüm varlıklar ancak trader olarak açılan tüm pozisyonlar kapatıldıktan sonra çekilebilir. Sonuç olarak copy trade finans piyasalarına girmek, portföylerini çeşitlendirmek ve finansal başarı elde etmek isteyenler için değerli bir seçenek sunar.